Bu?
Bavulumu alır mısın?
Şu an evde kimse yok.
Özer Bey gelecek sonuçta değil mi? Sen burada mıydın?
Şimdi geldim odaya.
Günaydın. Mustafa İzmir'deymiş. Ben de onun yatağına kıvrılıverdim.
Seni davet ettiğimi hatırlamıyorum Sevilay. Evimde ne işin var?
Ben oğluma yakın olmak istedim sadece.
Mustafa seni ziyarete geliyor bildiğim kadarıyla. Bu saçma bahanene inanmamı beklemiyorsun herhalde.
Hayır, düşündüğün gibi değil. Ben kalan zamanımı doya doya oğlumla geçirmek istedim. Uzun süre kalmam zaten.
Ne demek şimdi bu?
Ben ölüyorum Özer. Ayvalık'a da bu yüzden gelmiştim. Mustafa ile aramı düzeltip onu sana emanet etmek için.
Sevilay, ne bunlar? Sen hasta mısın?
Evet, hastayım. Başta her şey iyiye gidiyordu ama sonra başa sardı. Ben de çok yoruldum artık. Psikolojim de iyice bozuldu. Oturup ölümü beklemek çok korkunç bir şey. Mustafa da burada seninle çok mutlu. Benim de hayattaki tek dayanağım o. Bu yüzden bana vicdanlı davranmanı bekliyorum.
Sevilay, Yani gerçekten özür dilerim. Ben bu durumu bilseydim.
Hiç kimse bilmiyor. Mustafa da bilmeyecek. Yoksa çok üzülür. Ben İzmir'e gidelim, beraber yaşayalım, ben senin yanında kalayım dedim. Ama kabul etmedi. Son çarem burası. Somer benim burada kalmamı istemeyecek biliyorum. Ama sen eğer benim burada kalıcı olmadığımı, misafir olduğumu söylersen belki anlayış gösterir. Gözünüze görünmem. Bu ölmek üzere olan bir annenin son arzusu. Aylacığım ben çayıma biraz süt alabilir miyim mümkünse?
Çaya süt mü koyacaksınız?
Hı hı. İçimi daha hafif oluyor.
Ben bir bakayım. Dolapta varsa getireyim.
Ayla Hanım, bizim evimizde dolapta her zaman süt olur. Bir bakayım varsa ne demek?
Rüçhan Hanım'ın yardımcısı sonuçta. Yani bana saygı duymaması çok normal.
Olmaz öyle şey. Bu masaya oturan herkes saygı görmeyi hak ediyor. Ayla saygısız bir kız değil aslında ama evet, duygusal davranıyor biraz.
Sağ ol Özer. Sana çok minnettarım.
Umarım iki oğlumla da kriz büyümeden bu meseleyi çözeriz.
Umarım. Mustafa sorun değil de Somer işte. Rüçhan Hanım'la boşanacaksınız değil mi? Teşekkürler.
Evet. En kısa zamanda. Ayla,
Çok özür dilerim Özer Bey.
Sevilay Hanım'ın misafirimiz olduğunu kimse bilmeyecek. Anlaşıldı mı?
Peki.